Bir kaza geçirdiniz ve omurga kırığınız oluştu. Geçmiş olsun. Hakikaten boynunuz kırılmış olabilir, belinizde kırık olabilir, sırtınız kırılmıştır. Tamam, size bir takım tedaviler önerilecek, işte korse takılacak veya ameliyat olacaksınız falan. Ama böyle bir şey başınıza geldiğinde ilk görmeniz gereken doktor deneyimli bir beyin cerrahı. Neden? Çünkü aylar sonra şöyle şeyler duymayın. Bakın sizi aylar önce görseydim bir ameliyat yapardım. Zamanında felç olmanızı önleyebilirdim. Ya da bakın efendim sizi bir ay önce görmüş olsaydım şu an yapmam gereken çok tehlikeli ve saatler süren ameliyat yerine çok basit kapalı bir ameliyatla on beş dakikada bu sorunu çözebilirdim. Bunları duymamak için beyin cerrahını muhakkak ilk ve en erken görmeniz gereken doktor olduğunu sakın unutmayın.